Merhaba, Mutfağa Dair kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir su bardağı irmikle çok lezzetli ve pratik bir tatlı hazırlıyoruz. Tarifin yapılışı için tencerem içerisine bir su bardağı irmiğimi alıyorum. Ardından aynı bardakla bir su bardağı toz şeker ve bir litre süt. Sütümü de ilave ettikten sonra karıştırarak ocağın üzerine alacağız arkadaşlar. Az malzemeli, çok pratik, harika bir tatlı oluyor. Mutlaka sizler de denemelisiniz. Karıştırıyorum ve tenceremi ocağın üzerine alıyorum. Ocağın üzerinde de devamlı karıştırarak tatlımızı pişiriyoruz arkadaşlar. Göz göz olana kadar mutlaka karıştırmanız gerekiyor ki dibine tutmasın. Yavaşça kıvamına gelmeye başladı görmüş olduğunuz gibi. Karıştırmaya devam ediyoruz. Ocağım orta ateşte. Kaynamaya başladıktan sonra ocağımızın altını kapatacağız. Bir tatlı kaşığı tereyağı ve bir paket vanilya ilave ettikten sonra yağ eriyene kadar devamlı karıştırıyoruz. Bu arada ocağımın altı kapalı. Kullanacağınız borcam arkadaşlar sudan geçirin ve tekrar o suyu dökün. Ve hazırlamış olduğum tatlının tamamını ilave ediyoruz. Benim kullanmış olduğum borcam arkadaşlar büyük kare borcama eşit. Siz ona göre tepsi ayarlayabilirsiniz. iki üç defa sallayarak ve tezgaha vurarak tatlımı düzleştiriyorum ve buzdolabında en az bir saat kadar dinlendiriyorum. Daha fazla da dinlendirebilirsiniz. Tatlım dinlendi arkadaşlar. Ben sadece bir saat dinlendirdim. Eğer zamanınız varsa daha fazla da dinlendirebilirsiniz. İstediğiniz boyutta tatlınızı dilimleyin arkadaşlar. Tamamen porsiyona bağlı. Sizler beni bu tarifle ilk defa tanıyorsanız lütfen yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi de mutlaka bekliyorum. Ve bu tarifi ilk defa gördüyseniz de mutlaka o değerli yorumlarınızı da bekliyorum. Ben üzerine toz tarçın serpiştiriyorum arkadaşlar. İsterseniz sunum anında da üzerine serpiştirebilirsiniz veya sade bırakabilirsiniz. Tamamen isteğe bağlı. Üzerine biraz da ceviz serpiştiriyorum arkadaşlar. Ceviz de yakışıyor. Sizler beni hangi ülke ve şehirden izliyorsunuz lütfen yorumlarda bahsetmeyi unutmayın arkadaşlar. Tatlımın artık sunumuna geçebilirim. Görmüş olduğunuz gibi evdeki malzemelerle oldukça pratik ve lezzetli bir tatlı oldu. Sizlere bu yaz aylarında yapabileceğiniz çok kolay ve hafif olan bu tatlıyı tavsiye ederim. Kıvamı da bu şekilde. Mutlaka denemelisiniz arkadaşlar. Tarifimin sonuna geldim. Tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi de mutlaka bekliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden haberdar olmak için bildirimleri zilini açmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.